Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız sevdiğiniz kişinin sizden başkasına bakmamasını sağlayacak olan çalışmadır. Bu erkekler için de bayanlar için de geçerli. Bu çalışma karşınızdaki insanla evlilik yoluna gitmenizi sağlar. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazın. Buraya da karşı tarafın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazın. Ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bir ay içinde olumlu sonuçlar çıkacaktır. Eğer ki ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem ısınma işlemidir. Hayatınızdaki kişiyle artık sorunlar yaşıyorsanız ve evliliğinizin normal bir hale gelmesini istiyorsanız, sürekli kavgalar ediyorsanız bunların önüne geçmek için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere karşı cinsin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. 20-25 günlük bir süreçte her şey yoluna girecektir. Eğer ki daha ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.